Yastık altı para dediğimiz olay, eğer varsa yastık altında paranız, artık parayı evde saklayan herkes bir risk altında diyebilirim. Çünkü yıllardır Almanya'da temel kural şuydu. Devlet birinin suçlu olduğunu veya mal varlığının yasa dışı yollardan geldiğini ispat etmek zorundaydı. Şimdiye kadar bu şekildeydi. Yani devlet ispat etmek zorundaydı. Ama şimdi bu düzen değişebilir, değişiyor. Yeni düzenlemeye göre Beweislastumkehr, kanıt yükünün tersine çevrilmesi ilkesine göre artık devletin değil, vatandaşın kendini ispat etmesi gerekecek. Yani önceden devlet ispatlıyordu. Evet, bu para işte yasa dışı yollardan kazanıldı ya da illegal işlerden kazanıldı. Artık bu şekilde olmayacak. Eğer devlet bu para veya mal yasa dışı olabilir diye şüphelenirse paranın yasal yollardan geldiğini ispatlamak zorunda olan artık insan, toplum, halk. Bunu ispatlayamazsanız artık paranız, mal varlığınız, hatta eviniz bile devlet tarafından el konulabilir. Şimdi Beweislastumkehr tam olarak nedir? Yani kanıt yükünün tersine çevrilmesi nedir? Normal şartlarda dediğim gibi Almanya'da hukuk sistemi şu prensibe dayanıyor. Masumiyet karinesi, yani devletin görevi birinin suç işlediğini kanıtlamaktır. Hiç kimse suçu ispatlanmadıkça suçlu sayılmaz. Şimdiye kadar bu şekildeydi. Ancak Beweislastumkehr bu kuralı tam tersine çeviriyor. Ve bu sistemde eğer yetkililer şüpheli mal varlığı tespit ederse vatandaş artık paranın nereden geldiğini kendisi kanıtlamak zorunda kalacak. Bir örnekle anlatayım. Örneğin evinizde yüklü miktarda para bulunuyor. Ve devlet bu paranın kaynağını sorguladığında kişi makbuz, sözleşme veya banka hareketiyle yasal gelirini belgeleyemezse paraya el konulabilir. Yani bu kadar açık olacak. Daha önce tersiydi, daha zordu devlet için. Şimdi çok daha kolay olacak. Yani bu şu anlama geliyor. Ben eğer yıllarca bir şekilde para biriktirdiysem gelirimden, maaşımdan, belki hediye aldım annemden, babamdan, kardeşimden, komşumdan, her neyse ve bunu ispatlayamazsam o para el konulur. Gidip o paradan bir mal varlığı aldıysam, lüks bir araç, bir daire, her neyse aynısı geçerli. Çünkü ispatlayamıyorum. Yani belki de inanmıyorlar ispatıma. İşte atıyorum ayda 1000 euro kenara atabiliyordum, harcamıyordum, kısıtlı yaşıyordum. Ispatım yetersiz, o zaman da el konabilir. Yani savcılık bu para suçtan geliyor diyebilmek için mahkemede somut deliller sunmak zorundaydı. Önceden artık böyle olmayacak. Şimdiki hükümet kara para aklama ve örgütlü suçlarla mücadele gerekçesiyle bu düzeni değiştirmek istiyor. Tam olarak bunu değiştirmek isteyen kim? Almanya'nın şu andaki İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt, CDU, CSU. Avrupa Birliği direktifliğine de dayanıyor. Yani bu sadece Almanya'nın iç meselesi değil. Avrupa Birliği genelinde 2026 yılına kadar mal varlığına el koyma yasalarının sertleştirilmesi zaten planlanıyor.